Birinin seni özlemesini sağlamak için on üç etkili strateji. Birinin seni özlemesini sağlamak yalnızca fiziksel çekiciliğe dayalı bir süreç değildir. Gerçek anlamda unutulmaz ve özlenen biri olmak, içsel gücün, duygusal zekan ve benzersizliğinle şekillenir. İnsanlar yalnızca dış güzelliğe değil, aynı zamanda özgün, derin ve tutarlı bir kişiliğe de değer verir. Bu yüzden birinin seni sürekli düşünmesini ve özlemesini sağlamak için sadece görselliğe odaklanmak yeterli değildir. Duygusal denge, ruhsal olgunluk ve hafif bir gizemle harmanlanmış bir duruş sergilemek, seni özletmek için güçlü bir formüle dönüşür. Bu videoda seni unutulmaz kılacak ve karşı tarafın seni sürekli düşünmesini sağlayacak on üç etkili stratejiyi keşfedeceğiz. Birinci yokluğunu hissettir. Birinin seni delicesine özlemesini sağlamanın en güçlü yollarından biri, yokluğunu fark ettirmektir. İnsanlar, ellerinde olan şeylerin değerini çoğu zaman fark etmezler. Ancak bir şey hayatlarından eksildiğinde veya kaybetme ihtimali doğduğunda kıymetini anlamaya başlarlar. İşte tam da bu yüzden sürekli ulaşılabilir ve her zaman orada olan biri yerine zaman zaman geri çekilen biri olmalısın. Bunu başarmanın en etkili yollarından biri iletişimi kontrollü bir şekilde azaltmaktır. Sürekli mesaj atan, her an ilgisini belli eden ve karşı tarafın her hareketine yanıt veren biri zamanla sıradanlaşır. Onunla eskisi kadar sık konuşmamaya, her çağrısına anında yanıt vermemeye ve onun müsait olduğu her an senin de müsait olmamana dikkat et. Böylece onun zihninde bir soru işareti oluşturursun. Acaba neden sessiz? Neler yapıyor? İşte bu merak özlem duygusunu tetikler. Ayrıca sosyal medyada da biraz daha gizemli davranabilirsin. Her anını paylaşmak yerine seçici ol. Hayatında olup bitenleri doğrudan ona göstermen gerekmez. Küçük değişiklikleri dolaylı yoldan fark ettirmek bile içinde bir boşluk hissi yaratacaktır. Çünkü insanlar hayatlarında özel bir yeri olan birinin uzaklaştığını fark ettiklerinde onu özlemeye başlarlar. İkinci, onun seni aramasını sağlayacak küçük ipuçları bırak. Birinin seni aramasını sağlamak için doğrudan beni ara demek yerine onun zihninde seni hatırlamasını sağlayacak küçük ama etkili ipuçları bırakmalısın. İnsan psikolojisi tamamlanmamış şeylere karşı oldukça duyarlıdır. Eksik bırakılan hikayeler, yarım kalan konuşmalar ve bilinmezlik duygusu insanların içinde doldurulması gereken bir boşluk yaratır. İşte bu boşluğu doldurmak için seni arama ihtiyacı hissedecektir.
Bunu yapmanın en etkili yollarından biri konuşmalarınızı stratejik bir şekilde sonlandırmaktır. Örneğin mesajlaşırken en son o yanıt vermesin, iletişimi bitiren taraf sen ol ya da sohbet sırasında bunu sana daha sonra anlatırım, gerçekten ilginç bir şey oldu gibi bir cümleyle konuşmayı yarıda kes. Bu, onun aklında merak duygusu oluşturacak ve seni aramak için bir sebep yaratacaktır. Ortak anılarınızdan veya ilgisini çeken konulardan küçük detaylar paylaşmak da etkili bir yöntemdir. Mesela birlikte gittiğiniz bir mekanın önünden geçtiğinde sosyal medyada bu yerle ilgili bir şey paylaşabilirsin. Veya daha önce konuştuğunuz bir konuya ufak bir yorum yaparak ona fark ettirmeden seni hatırlatabilirsin. Üçüncü, duygularını kontrol et ve bağımsız ol. Özlenmek istiyorsan önce kendi duygularını yönetebilmelisin. İnsanların seni düşünmesi için öncelikle senin kendine yetebilen biri olduğunu görmeleri gerekir. Eğer duygularını kontrol edemez ve başkasının tepkilerine göre hareket edersen, karşındaki kişi zamanla seni hafife alabilir. Duygusal dengeyi sağlamak, tepkilerini bilinçli bir şekilde yönetmek demektir. Örneğin, biri seni görmezden geldiğinde veya beklediğin ilgiyi göstermediğinde hemen panik yapıp karşılık verme. Bunun yerine kendine şu soruyu sor. Gerçekten bu durum benim huzurumu bozmaya değer mi? Çoğu zaman olaylardan çok onlara yüklediğin anlam seni etkiler. Eğer birinin seni kaybetmekten korkmasını istiyorsan, önce bağımsız ve güçlü olduğunu göstermelisin. Kendi dünyanı inşa ettiğinde, kimseye bağımlı olmadan mutlu olabileceğini kanıtladığında insanlar doğal olarak sana çekilirler. Dördüncü, aniden geri çekilerek merak uyandır. Sürekli ulaşılabilir olmak ilgiyi ve heyecanı azaltır. Eğer biri her an seni kolayca bulabiliyorsa, varlığın onun için sıradan bir şeye dönüşebilir. Ancak beklenmedik bir şekilde geri çekildiğinde, o kişi bir boşluk hisseder ve bu boşluk merak duygusunu tetikler. Bu yüzden bazen iletişimi azaltmalı ve kendi hayatına odaklanmalısın. Eğer sürekli mesajlarına anında cevap veriyorsan, onun her planına uyum sağlıyorsan ve sürekli peşinde olan taraf sensen, ilgisini kaybetmesi kaçınılmazdır. Ancak bir süreliğine erişilemez olursan onun zihninde acaba ne yapıyor sorusunu uyandırırsın. İşte bu merak seni daha çok istemesine yol açar. Fakat geri çekilirken dikkatli olmalısın. Eğer tamamen ortadan kaybolursan veya soğuk davranırsan karşı taraf bunun bir oyun olduğunu anlayabilir. Bunun yerine küçük adımlarla mesafeni koymalısın. Beşinci, kendine yatırım yap ve geliş.
Birinin seni unutamaması için kendini geliştirmeye odaklanmalısın. İnsanlar sürekli aynı kalan, kendini tekrar eden ve hayatında ilerleme kaydetmeyen insanlara karşı zamanla ilgisini kaybeder. Ancak sürekli gelişen, yeni şeyler öğrenen ve hayatına anlam katan biri her zaman ilgi çekici kalır. Kendine yatırım yapmak hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha güçlü hale gelmek demektir. Yeni hobiler edin, spor yap, kitap oku ve yeni beceriler öğren. Kendini geliştirdikçe sadece onun değil, herkesin gözünde daha çekici hale gelirsin. Unutma, insanlar en çok ulaşılması zor olanı isterler. Eğer sen kendi hayatına odaklanır, bağımsız ve özgüvenli bir duruş sergilersen, seni unutması imkansız hale gelir. Altıncı, unutulmaz anılar biriktir. Birinin seni özlemesini sağlamak için onunla geçirdiğin zamanın sıradan değil, unutulmaz olmasını sağlamalısın. Birlikte geçirilen zamanın kalitesi niceliğinden daha önemlidir. Yani her an yanında olmak yerine geçirdiğiniz anların değerli olmasına odaklanmalısın. Birlikte vakit geçirirken gerçekten bağ kurduğundan emin ol. Derin sohbetler yap, birlikte yeni deneyimler yaşa ve ona özel hissettirecek anlar yarat. Küçük ama anlamlı jestler, sürprizler ve içten gelen samimi anlar hafızada kalıcı izler bırakır. İnsanlar kendilerini mutlu, özel ve değerli hissettikleri anları tekrar yaşamak isterler. Eğer seninle vakit geçirdiğinde bu duyguları hissediyorsa, yokluğunda da seni özlemeye başlayacaktır. Unutma, önemli olan her an bir arada olmak değil, o anları unutulmaz kılmaktır. Bazen az ama kaliteli zaman geçirmek, sürekli birlikte olmaktan daha büyük bir etki yaratır. Yedinci, özgüvenli ve karizmatik ol. Karizma ve özgüven, bir insanı unutulmaz kılan en güçlü özelliklerden biridir. Eğer biri senin yokluğunu hissedip seni özlemesini istiyorsan, önce hayatında iz bırakan bir etki yaratmalısın. Özgüvenli ve karizmatik bir duruş, insanları doğal olarak sana çeker ve seni vazgeçilmez kılar. Özgüven, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendini olduğun gibi kabul edebilmektir. Bulunduğun ortamda duruşun, konuşman ve tavırlarınla fark yaratmalısın. Kendine güvenen bir insan, enerjisiyle başkalarının üzerinde güçlü bir etki bırakır. Eğer sen böyle biri olursan, seninle vakit geçiren herkes varlığını arayacaktır. Özgüvenli olmak yalnızca dış görünüşle değil, içsel olarak güçlü olmayı da gerektirir. Kendine olan inancını artırdığında ve başkalarının düşüncelerine fazla takılmadığında insanlar seni daha çekici bulacaktır. Unutma, en unutulmaz insanlar kendi enerjileriyle fark yaratan ve başkalarının hayatında iz bırakan kişilerdir. Sekizinci yokluğunun ona zarar vermesine izin ver.
Bazen birinin seni özlemesi için onun hayatındaki yerini ve etkini fark etmesine izin vermelisin. İnsanlar sahip oldukları şeylerin değerini genellikle onları kaybettiklerinde anlarlar. Eğer her zaman ulaşılabilir, her sorunu çözen ve sürekli yanında olan biriysen seni bir alışkanlık olarak görmeye başlar. Ancak biraz geri çekildiğinde yokluğun hissedilir hale gelir ve seni kaybetmenin ne anlama geldiğini anlamaya başlar. Bu yüzden onun için her zaman müsait olma. Ona biraz alan tanı ve senin varlığının değerini anlamasını sağla. Eğer geri çekildiğinde hayatında olumlu değişimler oluyorsa, sosyal çevren genişliyorsa ve mutlu görünüyorsan, o kişi seni tekrar kazanmak için çaba harcamaya başlayacaktır. Unutma, insanlar kaybettikleri şeyleri geri kazanma arzusu duyarlar. Eğer kendine odaklanır ve hayatına değer katarsan, seni fark etmemesi imkansız hale gelir. Dokuzuncu, kendini fazla erişilebilir yapma. İnsanlar her zaman ulaşabilecekleri ve kolayca erişebildikleri şeyleri genellikle değerli görmezler. Eğer sen her an müsaitsen ve onun seni her istediğinde ulaşabileceği biriysen, bir süre sonra seninle iletişim kurmak heyecan verici bir şey olmaktan çıkar. Ama biraz mesafe koyarsan seni daha değerli ve özel kılarsın. Bu yüzden onun seni aradığı her an ulaşılabilir olma. Bazen geç cevap ver, onun planlarına hemen uyum sağlama ve her şeyini onun etrafında şekillendirme. İnsanlar elde edemedikleri şeyleri daha çok isterler. Eğer biraz mesafe koyarsan seni daha çok arzulaması kaçınılmaz olur. Ancak bu mesafeyi dikkatli ayarlamalısın. Tamamen ortadan kaybolursan ilgisini kaybedebilirsin. Dengeli bir şekilde kontrollü bir mesafe yaratmak en etkili stratejidir. Onuncu beklenmedik ve sürpriz dolu hareketler yap. Hayata biraz heyecan ve sürpriz katmak birinin seni unutmasını engelleyen en güçlü yöntemlerden biridir. İnsan beyni tahmin edilebilir ve rutin hale gelen şeylere alışır ve onları sıradanlaştırır. Ancak beklenmedik bir şey olduğunda zihnimiz o kişiye daha fazla odaklanır. Bu yüzden zaman zaman sürprizler yap. Daha önce yapmadığın bir şey dene, hiç beklemediği bir anda ona küçük bir jest yap veya tamamen farklı bir yönünü göster. Bu, onun seni sürekli düşünmesine neden olacak ve her an ne yapacağını merak etmesini sağlayacaktır. Unutma, insanları en çok heyecanlandıran şeyler bilinmezlik ve keşfetme arzusudur. Eğer sürekli tahmin edilebilir biri olursan zamanla ilgisini kaybedebilirsin. Ama beklenmedik hareketlerle zihninde yer edinirsen seni unutması çok zor olur. on birinci duygusal dengeni koru.
Birinin seni özlemesini sağlamak için duygusal olarak dengeli olmalısın. Aşırı duygu değişimleri, ani tepkiler veya gereksiz dram yaratmak insanların senden uzaklaşmasına neden olabilir. Duygusal olarak dengeli ve istikrarlı bir duruş sergilediğinde insanlar seni daha çok önemser ve özler. Birine karşı aşırı bağımlı hissetmek ona olan çekiciliğini kaybettirebilir. Eğer sen her zaman onun ilgisini bekliyor ve onayına ihtiyaç duyuyorsan bir süre sonra seni hafife almaya başlayabilir. Bunun yerine kendi içsel huzurunu koru ve duygularını yönet. Unutma, insanlar en çok kendi iç dünyasında güçlü ve bağımsız olan kişileri özlerler. on ikinci Sadece dış görünüşle değil, ruhunla da çekici ol. Birinin seni özlemesini sağlamak için yalnızca dış güzelliğine güvenmemelisin. Gerçek çekicilik bir insanın içsel dünyasıyla, düşünceleriyle ve enerjisiyle ortaya çıkar. Dış güzellik zamanla değişebilir ancak ruhsal çekicilik kalıcıdır. Kendi zihinsel ve ruhsal gelişimine yatırım yap. Farklı bakış açıları geliştir, derin ve anlamlı sohbetler yap, insanlara ilham ver. Böylece insanlar seni sadece bir fiziksel varlık olarak değil, değerli ve anlamlı bir birey olarak hatırlarlar. Unutma, insanlar zamanla dış güzellikleri unutabilir. Ancak birinin enerjisini ve ruhunu her zaman hatırlarlar. on üçüncü Kendine özgü bir tarzın ve sıradışılığın olsun. Birinin seni özlemesini istiyorsan sıradan biri olmamalısın. Herkes gibi olmak yerine kendine özgü bir tarzın ve farklı bir yanın olmalı. İnsanlar alışılmışın dışında olan ilginç ve benzersiz kişilere daha çok ilgi duyarlar. Özgün bir yaşam tarzı geliştir, ilginç hobiler edin ve farklı düşünce yapıları keşfet. Kendi benzersiz yönlerini ortaya çıkardığında insanlar seni sıradan biri olarak değil, unutulmaz biri olarak hatırlar. Sonuç olarak birinin seni özlemesini sağlamak için sadece dışsal faktörlere değil, içsel gücüne ve benzersizliğine odaklanmalısın. Duygusal dengeyi koruyarak, kendine yatırım yaparak ve sıradışı bir duruş sergileyerek insanların seni unutmasını imkansız hale getirebilirsin. Bu stratejileri uyguladığında hayatındaki insanlar seni sadece hatırlamakla kalmayacak, aynı zamanda özleyecekler. Eğer bu videoyu beğendiysen abone olmayı ve bir sonraki içerikte buluşmayı unutma.